Şöyle dikkatinizi oraya alacağım. Sabahleyin biz buraya geldiğimizde şuraya şu pankartımızla geldik. Durmuş abi. Bu pankartla geldik ve duvarımızın arkasına bunu asalım dedik. Burası Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu bir sosyal tesis. Tamam, özel şahıs yönetiyor olabilir.
Beyefendi, kapatabilir miyiz? Rica ediyorum.
Özel şahıs yönetiyor olabilir. Ama bu pankartı bize burada astırmadılar. Mert'cim toplar mısın? Bu pankartı burada bize astırmadılar. Biz belediye başkanı olduğumuzda hiçbir parti gözetmeksizin herkese buraları açık tutacağız ve bütün partili arkadaşlarımıza hizmet edeceğiz.
Eyvallah. Şey mi? Buraya astırmadılar mı?
Evet.
Hem burayı kapatmak için uğraşıyorsun.